Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma, bugün tam da olarak soframa hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeşil soğanlı yumurta yapacağız. Lezzetine doyamayacaksınız. Hemen tarifime geçiyorum. Bir kenara kaydedin. Sabah kahvaltılıkları değişik olsun diye seven arkadaşlarınıza da göndermeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Neredeyse bir bağ yakın, 2-3 dalı eksik. Soğanımızı yıkadım, ayıkladım. İnce soğan almıştım. Kalın soğanlar da olabilir ama ince soğanlar çok güzel yakışıyor. İnce ince doğradım. 5 tane yumurtamızı da kabımızın içerisine alıyoruz. Siz isterseniz bu oranı arttırabilir, isterseniz az kişiyseniz azaltabilirsiniz. Yumurtaları güzelce bir çırptık. Eğer bir bağ soğanı kaldırabiliyor mu bakacağız. Birazını döktük soğanlarımızın. Çırpmaya devam ediyoruz. Krep hamuru gibi bir kıvam olacak ama tabii krep hamuru gibi dökmeyeceğiz. Omlet gibi pişireceğiz ama içerisinde kabartma tozu ve un yok. Evet, yumurtalarımızın içi yeterli geldi. Diğer soğanlarımızı da ilave ettik. Tam bir bağ soğan, 2 dal eksik arkadaşlar. 5 tane yumurtayla yapıyorum. İçerisine birazcık tuz atacağım. Başka hiçbir şey yok. Sızma yağ kullandım. Natürel sızma zeytinyağı kullandım. 3-4 kaşık kadar kullandım arkadaşlar. İçerisine yavaş yavaş kızdırdıktan sonra ateşte döküyoruz ve alt kısım piştikçe çeviriyoruz. Bu kadar kolay, bu kadar basit ve içi böyle soğanın sulu sulu kalıyor. Lezzetli olacak arkadaşlar. Yavaş yavaş piştikçe çeviriyoruz. 1-2 dakika pişmesi için bekleyelim. Daha sonra hemen çevireceğiz. Evet, gayet güzel pişti. Ama yine de içi hep sulu sulu gelecek ağzınıza, o soğanın hem tadı hem lezzeti hem de böyle hafif ıslak gelecek. O kadar güzel bir kahvaltılık, o kadar harika ve hafif bir kahvaltılık yapacaksınız ki arkadaşlar. Bundan böyle küçük bir tabak yediğinizde yanına bir bardak çay, bir dilim ekmek akşama kadar sizi götürecek. Buraya kadar geldiyseniz ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, kanalıma abonelik tamamen ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız ve minicik bir emoji koyarsanız çok çok mutlu olacağım.
Sabah kahvaltılıklarımı, akşama kadar ne yaptıysam onları sizlerle paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Gördüğünüz gibi kolayca da hemen ayrılıp yenilebiliyor. Çocukların da en büyük favorisi olacak. Selam ve dua ile kalın.